L G S sınav tavsiyeleri bölüm üç diyelim. Kodlamayı nasıl yaparsak daha iyi olur. Daha önce bunun anketini yapmıştım ve genel olarak kodlamayı her sorudan sonra cevabı veriyorum hocam ben veya ikinci ağırlıklı olarak da cevap işte bir sayfayı yapıyorum. Ondan sonra e, kodlamayı yapıyorum. Benim de tavsiyem bu yönde zaten. Özellikle e, tamamen işte soruları bitirip bölümün bir tanesini bitirip mesela matematiği bitirdim. Ondan sonra ben bunun hepsini toptan işaretleyeyim. Bu bence yapılacak en büyük hatalardan bir tanesi. E, bu hem e, yanlış yapma riskini arttırıyor. Boşumuz varsa özellikle atlamalara, kaydırmalara neden olabiliyor. Boşumuz yoksa bile yine e, hızlı hızlı bakarken e, insanı panik yapıyor açıkçası. Ama teker teker her sorudan sonra işaretlerseniz hem bir sorudan sonra bir beyni dinlendirmiş olursunuz, biraz mola vermiş olursunuz. Hem de hata yapma riskinizi en aza indirmiş olursunuz diye düşünüyorum. Daha önceki tecrübelerimiz bunun böyle olduğunu söylüyor. Kendinize iyi bakın.